Ee, şimdi biz devam edelim. Onu size diyeyim. Bin. Ee, arkadaşlar bana bende valla internet sıkıntıları oldu. Ondan dolayı bugün Brawl Stars oynamayacağız. Coin Rush oynayacağız sizinle bugün. Tabi e, yeni bir oyun, onu size diyeyim. Crazy Labs'in oyunu yeni. Um, loading, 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 loading. Aha arkadaşlar, buradan start diyeceğiz. Arkadaşlar ben bunu daha önceden yüklemiştim. O e, şaka yapıyorum tabii ki de, daha önceden yüklemedim. Arkadaşlar ama nasıl oynayayım? O arkadaşlar bu oyunda oyun bu arada oyun biraz zor, onu size diyeyim. Yok yok artık. Heh arkadaşlar bu bölüm geçtik. Valla iyi oldu. Ee, kasama yaptım. Arkadaşlar bugün sizlerle bir iki bölüm daha geçeceğiz. İki bölüm daha geçeceğiz arkadaşlar bugün. İki bölüm geçeceğiz yani bir nevi. Oo, arkadaşlar ne oynuyormuşum ben de be. Gitti ama. Seni alacağım. Aha aldım. Arkadaşlar yok, burada bir tane daha yok. Onu size diyeyim. Oo. Yeah arkadaşlar. Buradan bir beş T L daha kazanırım, videoyu bitireceğim. Ee, vallahi arkadaşlar hadi başlayalım. Oyun biraz zor, onu size en baştan demek istiyorum. Yani bir şeyleri almak falan çok zor. Bunu almanız lazım, bu size can veriyor. Aha. Şimdi dikkatli olmam lazım. Arkadaşlar şu anda çok pis şeyler oluyor. Hoppa. Arkadaşlar buradan üç altın kazandık. Onu size diyeyim. iki T L daha gelsin kasaya. Ondan sonra size bay bay diyeceğim, onu diyeyim. Şimdi ve arkadaşlar ya şuradakilerin hepsini alacağım.
Arkadaşlar altı Allah. Oo, arkadaşlar iyi yaptık. Arkadaşlar neyse bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye. Veya arkadaşlar görüşürüz demeyeyim ya. Biraz bölüm geçelim. Ee, yani biraz fazla bölüm, biraz bölüm geçelim. Hop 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 hop. O, hayır arkadaşlar bir bölümü geçemedik, onu diyeyim. Yeniden deneyeceğiz. Hadi başladık. Hop. Yok amına. Arkadaşlar ya yeniden yapacağız. Allah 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 Allah. Ha, arkadaşlar geçtik. Burası biraz az zormuş, zormuş. Ben size zor dedim mi dedim. Elektrik kesildi arkadaşlar burada. Acaba nereden kesildi? Kesildi işte. Arkadaşlar altı T L kazandık. Biraz daha bölüm geçelim. Ee, son iki seviye. Ee, e, a, o. Aha. Yolu bulmuş. Aa! Çok pis gittim ha. Çok pis gittim. Yok artık. Arkadaşlar burası çok zor. Allah. Sadece burayı geçmeye odaklanacağım. Parada gözüm gözüm yok. Bir tanesini bay bay diyeceğim. Ah, tamam. Ve arkadaşlar bay bay demeseydim keşke. Aha arkadaşlar geçtik. Aha. Bu ne biçim şişi? Oh! Arkadaşlar burayı da geçtik. Tam yedi altın aldım. Devam edelim. Aha. Burası biraz az zor. Eskiden buradan Nasıl ya? Nasıl ya arkadaşlar? Şurada çok var. Arkadaş. Yok artık. Yok artık. Bir de buradan düştüm mü tam oldu. Hayır. Arkadaşlar en baştan başlamak zorundayız. Yok artık. Arkadaşlar harbiden burası çok zor. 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 İlk, ilk başta ama çok iyi oynamıştım onu. Orada hak verin. Eminim kendim de yenildim. Bunu hak veririm. La yeter. Hı hı. Hı hı. Aa, burası biraz hazır o. Aha geçtik. Ay, yedi altın yine geldi. İşte bu. İşte bu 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 bu. Aha. Yeni altın açılmış. Ben bayağı bir altın açmışım. Bu ne? Ee, bu ne? Ha, bu başka. Yok arkadaşlar. Burada T L eksik. T L eksik. Euro nerede? Ha. Yok. Euro ile gideceğim bu sefer. Bu sefer Euro ile gideceğiz. Harbiden ha. Euro ile gitmek güzelmiş ha. Daha yeni <laughs> yeni bunları gördüm de. Kusuruma bakmayın. Biraz fazla açmışım. Vallahi bunlar çok zor. Biliyorum bunlar çok zor. Ama ben yeniden aldım. Yok artık, çok zor. Ama arkadaşlar pes etmeden geçtik. yüz otuz altın yapalım size diyeceğim. Harbiden bu sefer yemin ediyorum bay bay diyeceğim. Ee, Çok zor ama ben geçti. Aha geç. Geçti mi? Timi, timi, ti, ti. Arkadaşlar bu arada benim ee, şimdi başka bir yerlerde olmam <laughs> lazımdı. Elektrik kesilmiş. Bu da elektrik. Bu da e, elektrikler kesildi. A, a, e, bu da internetsiz bir oyun. Ondan dolayı bunu çekeyim dedim. E, bu bölümü geçelim be. Aynen geçelim. Biraz fazla mı vardı abi? Yeniden deneyeceğim. Aha. Ben bunu yapacağım. Bu benim en çok sevdiğim altın. Aha. Şuna alayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Bizi bıraktım ama neyse. Ama bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Hop buradan. Hop buradan. Hop buradan. Gitti gitti. Bu da çok gidecek. Ah aynen çok gitti. Seni alır ama yeniden kaybeder. Bombere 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 bombere. üç altın kazandık. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.